Taşma seviyesine kadar sıvı ile dolu taşırma kabına ayrı ayrı yavaşça bırakılan K ve L cisimleri eşit hacimde sıvı taşırarak şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Eşit hacimde sıvı taşırıyorlarsa K'nın batan kısmı V, L'nin bütün hacmi V kadar diyebiliriz. Cisimlerin ağırlıkları eşit midir? Evet. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. Dolayısıyla burada kaldırma kuvveti batan hacim çarpı sıvı. Bu da eşit olduğu için ağırlıkları eşit olur. Cisimleri etki eden kaldırma kuvvetleri eşit midir? Evet. K cisminin hacmi L'ninkinden büyük müdür? Evet. Batan hacmi L'ye eşit olduğuna göre gerçek hacmi daha büyüktür. Cevabımız E seçeneğidir. İçleri dolu K, L ve M cisimlerin öz kütleleri sırasıyla DK, DL ve DM'dir. Cisimler şekildeki gibi dengede olduğuna göre öz kütleler arasındaki ilişki nedir? Burada öz kütleyi belirleyen şey batan hacim. Ne kadar çok batmışsa o kadar öz kütlesi büyük demektir. Burada öz kütlesi en büyük olan M, sonra K olacak. En az batmış L olduğu için öz kütlesi en küçük L'dir. Cevabımız E seçeneği. Birbirine karışmayan D1, D2 yoğunluklu sıvılar taşma düzeyine kadar dolu taşırma kabına sırasıyla X, Y, Z, T ve U cisimleri yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre hangi cisimler taşırma kabında ağırlaşma meydana getirir? Şimdi burada baktığımızda X cismi D1 sıvısından direkt ağırlığı kadar sıvıyı taşırır. Y cismi de taşıracak. Z cismi D1'de batan kadar taşıracak ama D2'de ki batan kısmını taşırmayacak. Sadece yükseltmiş olacak. Dolayısıyla Z cismi ağırlaşmaya sebep olur. Aynı şekilde T ve U da sıvı yükseltecekler ama bu yükselttikleri sıvılar D1'den boşalacağı için D2'den boşalmayacağından bu da yoğunluğu büyük olduğu için D2'nin daha fazla ağırlaşmaya sebep olmuş olacak. Yani daha az bir miktar taşıracaklar. Yani cevabımız buradan Z, T ve U olur. C seçeneğidir. Taşma seviyesine kadar D, 2D ve 3D öz kütleli sıvılar bulunan kaplara eşit kütleli KLM cisimleri yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Taşan sıvıların kütleleri arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi burada baktığımızda eşit kütleli KLM cisimleri. K cismi kendi ağırlığı kadar taşıracak. L cismi de ağırlığı kadar. M de ağırlığı kadar. Çünkü yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlıkları kadar taşırırlar. Burada farklı sıvı yoğunluklarından taşırmış olabilirler ama sonuçta eşit kütleli oldukları için ağırlıkları kadar taşırır. Cevabımız A seçeneği olur. H yüksekliğinde sıvı bulunan kabın içinde esnek balon dengededir. Balonun içindeki havanın basıncı P hava, K noktasındaki sıvı basıncı PK, ipteki gerilme T'dir. İpin boyu balon su yüzeyine çıkmayacak şekilde uzatılırsa niceliklerinden hangileri artar? Şimdi balonun üzerinde bir basınç var, sıvı basıncı. Balonun ipini uzattığımızda balonun üstündeki basınç azaldığı için balon şişecek. Balon şiştiği için hacmi artacak. Hacmi arttığı için balonun içindeki gazın basıncı azalacak.
Balon şiştiği için H yüksekliği artacak ve yine K noktasındaki sıvı basıncı da artmış olacak. Cevabımız D seçeneğidir. Taşırma seviyesine kadar D öz kütleli sıvı ile dolu bir kaba K cismi yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? K cisminin öz kütlesi sıvınınkinden küçüktür. Doğru. K cismi taşma düzeyine kadar dolu bir kaba atılmış. Öz kütlesi sıvınınkinden küçüktür. Ama kesinlikle doğru mu? Doğrudur ama kesin değildir. Çünkü belki K'nın içinde boşluk vardır. Kapta ağırlaşma olmaz. Evet. Yüzen cisimler kendi ağırlığı kadar sıvıyı taşırırlar. Kesin. Taşan sıvının hacmi K'nın dış hacminden küçüktür. Doğru. Bütün hacim daha büyük. Taşan sıvının hacmi daha küçüktür. Cevabımız B seçeneğidir. İçleri dolu, hacimleri eşit öz kütleleri DK, DL, DM olan K, L, M küpleri birbirine yapıştırıldığında D öz kütleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededirler. Öz kütlelerini kıyaslayınız demiş. Bunları ikişerli değerlendirelim. Ortak olanları eleyerek. Burada L'yi elediğimizde K'nın öz kütlesi M'den büyük olduğunu görürüz. Daha sonra baktığımızda ortak olan K'yı elediğimizde L ile M'ye baktığımızda M'nin öz kütlesinin de L'den büyük olduğunu görüyoruz. Cevabımız C seçeneği. İçi dolu katı bir cismin taşırma seviyesine kadar dolu bir kaba bırakıldığında kabın toplam kütlesi değişmektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Kabın toplam kütlesi değişiyorsa demek ki cisim kapta bir ağırlaşmaya neden oluyor. Cismin öz kütlesi sıvınınkine eşittir. Bu durumda taşma olur, ağırlığı kadar sıvı taşırırdı ve ağırlaşmazdı, olmaz. Cismin öz kütlesi sıvınınkinden büyüktür, batıyordur ki kap ağırlaşıyordur. Dolayısıyla doğru. Taşan sıvının ağırlığı cismini etki eden kaldırma kuvvetini eşittir demiş. Evet, her zaman kaldırma kuvveti kadar taşar. Doğru. Cevabımız D seçeneğidir. Şekildeki gibi sıvıya bırakılan içleri dolu K küresi ile L silindirinin hacimleri yarısı sıvıda kalacak şekilde dengede olduğuna göre buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? KL cisimlerini etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Şimdi kaldırma kuvvetlerinin eşit olması için batan hacimleri eşit olmalı ama bunun hakkında bilgimiz yok. KL cisimlerin ağırlıkları eşittir. Yine batan hacimleri bilmediğimiz için ağırlıkları da bilmiyoruz. Ama öz kütleleri eşittir çünkü her ikisinin de yarısı batmış. Ve sıvının yoğunluğu 2'de ise her ikisinin yoğunluğu da D kadardır. Cevabımız A seçeneğidir. İçleri dolu KL cisimleri D öz kütleli sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre niceliklerden hangileri kesinlikle eşittir? Şimdi içleri dolu olduğuna göre boşluk yok. Cisimlerin demek ki öz kütleleri birbirine eşit. İkisi de sıvıda askıdalar. Cisimlerin hacimleri eşittir. Hayır, bunu bilemeyiz. Kütleleri eşit bilemeyiz. Ama her ikisinin öz kütlesi eşit ve sıvıya da eşit. Cevabımız buradan B.
Katı K cismi ve esnek balon şekildeki gibi dengededir. K cisminin bağlı olduğu ip kesildiğinde K cismi sıvı içinde dibe batıyor. Buna göre yeni denge durumunda havanın basıncı ve T ip gerilmesi nasıl değişir? K cismini kestiğimizde dibe batacak ve hacmi kadar sıvıyı yükseltecek. Sıvıyı yükseltince balon burada küçülecek. Çünkü hacmi orada azalacak basınç arttığı için. Burada balonun hacmi küçülünce sıvı seviyesi biraz aşağıya doğru kayacak. Normalde burada onluk hacim varsa onluk hacimde sıvıyı yükseltir ama biraz balon sıkıştığı için biraz seviye ondan aşağı inecek. Yani 9 olacak. Dolayısıyla ilk duruma göre hava bulunduğu ortamın hacmi arttığı için basıncı azalmış olacak. T ip gerilmesi de kaldırma kuvvetine eşit. Burada kaldırma kuvveti ve batan kısmın hacmi azalacak, sıvı değişmeyeceği için T ip gerilmesi de azalmış olacak. Cevabımız B seçeneğidir.